Evine düşkün olmayan babalar. Bu mesele çok kişinin kalbine dokunur aslında. Bir evin içinde olup da o evin ruhunda pek görünmeyen adamlardır çoğu zaman. Ev onlar için bir durak gibidir. Gece dönülen, sabah çıkılan ama yuva emek ister, ilgi ister, kalbi oraya bırakmayı ister. Evin içinde olup evden uzak olmak, bazı babalar vardır, sofraya oturur ama sofraya ruhunu koymaz. Çocuk konuşur, duyar ama dinlemez. Eş yorgundur, görür ama fark etmez. Çünkü ev onlar için sadece dört duvardır. O duvarların arasında büyüyen duygular, kırılan hevesler, sessiz çığlıklar onların gündemine pek girmez. Bu durum çoğu zaman kötülükten değil, öğrenilmiş bir eksiklikten doğar. Kendi babası da evde yok gibiyse ya da şefkati görmeden büyümüşse, baba olmak onun zihninde sadece ekmek getirmek olarak kalmıştır. Ve ben çalışıyorum cümlesinin arkasına saklananlar, evet çalışmak kıymetlidir ama bazı babalar bu cümleyi bir siper gibi kullanır. Ben çalışıyorum, gerisi önemli değil. Oysa çocuk için baba yalnızca para getiren biri değil, güven getiren, yaslanılan, varlığıyla rahatlatan kişidir. Eve düşkün olmayan baba çocuğun hayatında bir boşluk bırakır. O boşluk bazen öfkeyle, bazen içine kapanmayla, bazen yanlış insanlara tutunarak dolar. Yani en ağır yük görülmemektir. Bu babaların çocukları genelde şunu hisseder: babam var ama yok. Bu cümle çok ağırdır çünkü yokluk alışılır bir şeydir ama var olup ilgisiz olmak insanın içini daha çok acıtır. Eş için de böyledir. Kadın yalnızlığa, kalabalıkta yaşar. Evin bütün yükü omzundadır ama yanında biri varmış gibi görünür. Bu da zamanla sevgiyi yorar, saygıyı eksiltir, bağı zayıflatır.
Baba olmak eve düşkün olmayı gerektirir. Evine düşkün baba demek her an mükemmel olmak değil, bazen yorgun ama orada olmak, bazen susup dinlemek, bazen hiçbir şey yapmadan yan yana durabilmektir. Çocuk babasının cebine değil, kalbine bakar. Orada yer bulamazsa büyüyünce hayatın başka köşelerinde arar o yeri.